Neyi Cemre'nin çözmesi lazım Kantura? Videoyu seyretmedim ben açıkçası. Yani bu aralar söylüyorum size, Xanax bırakırken hiçbir şey okuyamıyorum. Uzun süreli bir şey seyredemiyorum. Sıkılıyorum ya her şeyden çabucak. 2 saat video seyredemem. Hubeyb ben namaz yok demedim diyor videoda ama işte o lafı oraya getiren söylemleri de varmış gibi. Öyle. Öyle. Ben tanıştırmıştım Caner Hoca ile Hubeyb'i. Ben bir araya getirmiştim ikisini. Yine barıştırırım diye bir umudum vardı ama baktım ı-ı, Caner Hoca hiç oralı değil. Okuyayım Lale, yaz Melkorcuğum. Lale'yi okurum. Yaz Lale. Cemre chatte emekli mücadeleci ve Federico haksız yere banlanmış. İkisi de chatte ahbaplık kurulmuş pırlanta gibi insanlar. Banlarını kaldırır mısın bir zahmet? Şöyle bir sorunu var. Bak YouTube'un bir paneli var. Arkadaşlar bu panelde adam